Herkese günaydın. Güzel bir salı günü, güzel bir hafta olsun diye başlamış olalım. Evet Üzeyir Hocam, sen de bir günaydın de bakalım.
Ben de günaydın diyeyim o zaman. Günaydın olsun.
Böyle tabii moderatör hep Can Su Ceren olunca biz bu giriş cümlelerini unutmuşuz biraz.
İnşallah güzel bir hafta olur hepimiz için. Evet, bana pas atacağım diye bekledim.
Evet.
Hiç pas gelmedi.
Nasılsınız Üzeyir Hocam diye o zaman. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ederim. Evet hocam, önce BIST 100'le bir başlayalım istersen.
Keyif alıyordur inşallah.
Dün baktım hocam, son 15 günde şu 15 Haziran sonu var ya, dipteki en kırmızı. Oradan itibaren 15 gün geçmiş, endeks %27 prim yapmış.
Evet.
Şimdi ben böyle eskiden çok bakardım. Hala da böyle bakıyorum bazen. Hani böyle sert yükselişler 15 günde %27 yaptığı zaman neler olmuş diye hep sen de bakarsın mutlaka. Baktığım zaman abi birazcık böyle 15, yani bu yıl içinde iki tane böyle %27 yani son dönemde var. Ondan sonra böyle bir şey dönmüş yavaş yavaş. Gelebilir mi? Gelebilir. Hem bu açıdan, yani son 15 günde %27 yapması açısından Üzeyir Hocam, bir de dolar bazlı endekste şeye geldik. 250 dolar direncine geldik. Bu yıl biliyorsun Mayıs'tan itibaren bu 250 dolar direncini geçememiştik. Oraya da gelmişken sanki bana buralarda birazcık zorlanabilecek gibi me geliyor. Ama bu şu düşüncemizi değiştirmiyor, onu baştan söyleyelim. Bu sene uzun vadeli pozisyon, hisse pozisyonu tutan yatırımcılar, özellikle ihracat geliri olan şişe cam gibi, ne bileyim böyle ihracat Türk Hava Yolları gibi, bu uzun vadeli yatırımcılar satalla kendilerini bir şeye göndermesinler. Yani böyle bir riske atmaya gerek yok. Bu sene pozisyon tutma senesi bence. O pozisyonda ama traderlar için bence sanki 6406 birazcık şeyler yaratmaya başladı.
Aynen.
Trader. Sen ne diyorsun hocam?
Valla ben başlamadan önce bir tekniğe teşekkür ederim.
<laughs>
Herhalde sektörün en hızlı, en iyi tekniği.
Evet.
Klavye basmıyor dedik.
Hemen bir günde.
Hemen bir günde valla bir tebrik hak ediyorlar burada.
Vallahi Ayberk orada hemen o gün sen basmıyor dedin ya, adam koşarak geldi.
Aynen gördüm. Yani bugün de hemen klavye mouse yenilenmiş.
Ondan sonra hemen evet.
Bu hızdan dolayı kendilerine de bir teşekkür etmek lazım.
Evet.
Bizim isteğimiz de değil. Bir anda böyle önümüzde mouse'u şeyi bulduk.
Evet.
Al şey diye sevindik bunun için, onu söyleyeyim.
Ne güzel. Peki. Ne diyorsun abi? Endeks devam mı yoksa bir düzeltme geliyor mu?
Ya dün çok enteresan. Ben dün çok kritik bir yerdeydik. Yani yine şu düzeltme hareketinde, yani o Ocak başındaki zirveden işte bu Mayıs başına kadar olan düşüş süreci. Daha önceki zirveyi geçtik ve artık yukarı yönlü hareketlerde başlamıştık ve geldiğimiz noktada artık Fibonacci'nin yeni direnci buralardı. Yani 6560 civarıydı.
Dün ben burada biraz zorlanır dedim. Aslında günün büyük bir kısmında da zorlandı.
Zorlandı.
Ama sonra döndü, piyasa aldı. Benim piyasadaki izlenimim yani gerçekten bir yukarı yönlü hareket var.
Hı. Hı. Hı hı.
Yatırımcı bundan kopmak istemiyor.
Hı hı.
Ama acayip de tedirgin oluyor. Yani böyle bir tane kurum geliyor mesela. Sabah bir bakıyorsun 1 milyar nette satışta.
Evet.
Akşam bir dönüyorsun işte 300-500 milyon artıda.
Tamam.
Yani muhtemelen bu hani tek elden yapılan işlemler değil. Bunun hani başka şeyler de vardır ama piyasa o eski derinliğini bence özlüyor. Yani gerçekten o algoritmik işlemlerin çatır çatır çalıştığı, algoritmaların belki birbirini kırdığı, yabancı yatırımcının birbirinin üzerine de yeri geldiği zaman oynayabildiği piyasayı özlüyor. Yani en azından biz özlüyoruz, açık ve net söyleyeyim. Yani biraz o likitlerin artması lazım. Biraz piyasanın belki kendi doğasının dengesini bulabilmesi için örneğin bu algoritmik işlemlerin biraz daha eskiden çok eleştiriyorduk ama bence biraz önüne açılması lazım ya da biraz açığa satış işlemleri vesaire gibi kuralların belki biraz esnetilmesinde fayda olabilir. Piyasanın biraz böyle farklı likitte kanallarına ihtiyacı var. Yani böyle bir iki kurumun hegemonyası değil de farklı kurumların böyle biraz daha yoğunlaşmasına ihtiyacı var bence sağlıklı fiyatlama için. Ama totalde baktığında piyasa güçlü görünüyor. Yani dün şu 6560'ın üzerinde bir kapanış bence olumlu. Yani daha önce ben stop seviyesini 6270'e çekmiştik.
Bravo.
Buranın altına inerse stop, buranın altına inmezse pozisyon devam diye. Burada da yine aynı bir mantıkla gitmek lazım. Belki biraz daha yükseltmek lazım. Yani dünkü hareket sonrası şuradaki ufak boşluğu baz alıp kabaca şuradaki en yüksek gördüğü seviye 6445.
Hı.
Yani 6440, 6450, yani o bölge yeni stop seviyesi ve pozisyon taşımaya devam. Yani mevcutta pozisyon onlar için bunu söylemek mümkün. Ama yeni pozisyon alayım mı derse biri buradan, özellikle trade eden biri için hani böyle, yani böyle çelik gibi irade ve asla ve asla %2-3 gözün yaşına bakmam. İşte 6440'ın örneğin altına geldi. Stopumu yaparım ve oradaki %2-3'ü de ben sineye çekerim diyebilen varsa buradan işlem yapılabilir.
Stopunu koy.
Ama yani dediğim gibi o iradeyi, o şeyi bulundurmak lazım. Çünkü gün içinde de enteresan yani sert hareketler olabiliyor. Yani mesela sen de şöyle hatta 30 dakikalıkta bakalım daha net gözükür. Ya dünkü açılış saatleri değil mi abi şuralar? Ha, vadeli de daha netti. Şurada belki 5 dakikalıklarda burada görebiliriz. Yani şöyle sert bir açılış geliyor. Özellikle X30Y vadeye baktığımızda orası bu işleri daha net gösteriyor. Yani şu 5 dakikalık grafikler şurası. Yani sabah açılış abi.
Mesela açılış sert düştü.
Şuradan açılıyor piyasa. İşte güne başlıyor, gidiyor, geliyor. Sonra bir anda bir veriyorlar. Yani şurayla şurası dediğimiz rakamlar 7435 ile 7300 arası. Yani
Ama hocam bu vadelinin gerçek piyasa, spot piyasa açılmadan böyle çok sert şeyler olabiliyor.
bugün de gerçi yine boş değil. Yani baktığın zaman vadeli tarafa yine vadelinin bir yukarıdan açılış var.
Sonradan biraz.
Sonra direkt realizasyon süreci
Peki hocam ben sana şöyle söyleyeyim. Ben de burada şeye bak öneririm. 105 günlük ortalama çok iyi çalışıyor. Onu söyleyeyim bak. Yani bak sen 7 koymuşsun, onu yap 5 abi, bak nasıl görecek. Bak vereceksin onu. Görüyor musun abi? Bak dönüşler müthiş.
değil. Sadece bir şurada bir şey var. O da zaten aynı burada düzeltmiş.
Ama o yok. Ben rally başladıktan sonra için diyorum.
Aynen. Burada aynı.
5 günlük altında kapanış olmadıkça kısa vadeli de pozisyon satmaya gerek yok.
5426 burası da. Yani biraz önce 5440 dedik.
Ha işte.
5425.
Yani
Hadi diyelim ki 5425'te uzlaştık, anlaştık. Burayı stop kabul ettik.
6000.
6000 pardon, 6425.
Ne yaptın abi?
Hocam artık. <laughs> Aynen.
5400'ler falan.
<laughs> Aynen.
Eskilerde kaldım.
6425 buralarda kalıyor.
Heh, tamam. Oralarda.
Hatırlarsan hani seçim sürecinde şey konuşuyorduk. Yani piyasa 4400-4500 iken falan hani bu bir hareket başlarsa bu 6500'e kadar gider diye.
Hı.
Ben o 6000-6250'de yarıştan koptum. Yani açık söyleyeyim.
Evet evet.
Yani orada dedim ki artık piyasa zorlanıyor.
Geçen hafta biz demiştik de yani.
Yani artık yukarı gitmekte zorlanıyor.
Zorlanıyor.
Yani hiç ya dedik 6500 oldu gitti falan değil. Ben şuralarda 6000 6500 6250 aralığında buralarda oyundan koptum. Yani şey olarak. Ama şuradan oyuna girmiştik. Yani baktığın zaman hani hiç fena bir şey olmadı.
Tabii tabii.
Burada da ben bir perşembeyi görme taraftarıyım. Perşembeyi göreyim. Yani ondan sonra baktık teknik analizde, temel analizde her zaman %100 sonuç verecek değil ya da bizim bilgilerimizde baktık oluyor, piyasa gidiyor.
Bir daha.
Bir daha gireriz. Yani orada çok şey olacağı kanaatte değilim ama Perşembenin ben biraz böyle bizim piyasa açısından bir dönüm noktası olabileceği kanaatindeyim. Hemen öncesi ya da hemen sonrası piyasa biraz volatilitesini arttıracak. Ya gerçekten yeni bir rally, yeni bir süreç ya da ciddi bir düzeltme göreceğiz. Onu da nereden takip etmek lazım? Bana kalırsa Perşembe günü Merkez Bankası'nın kararından sonra CDS primleri.
Hı.
Canlı olarak izlemek lazım. Yani o CDS primlerinde eğer bir artış başlıyorsa burada bir düzeltme görürüz. Çünkü şu anda piyasayı götüren bana kalırsa iki tane temel dinamik var. Bir, artan enflasyon beklentileri. Yani bu şirketlerin finansallarını nominal olarak yükseltecek. İki, düşen risk primi. Şimdi enflasyon devam. Bunda sıkıntı yok.
Bir de şu gezi var ama. İşte yani.
Tabii oranlı ekstra sermaye girişleri vesaire. O beklentiler bugün Suudi Arabistan'da da bazı maddeler vardı. O da ayrı bir konu. Ama bu ikisi bence bu geziden sonra en kritik. Şimdi 19'da gezi bitmiş olacak. Artık orayla ilgili tüm beklenti zaten piyasanın içine girdi neredeyse yani. Aselsan De işte geziye kim gidebilir, ne olabilir, hangi şirket etkilenebilir, hepsi gitti zaten.
Türkiye sigorta.
Yani o beklenti bayağı bir alındı. Yani burada çok büyük somut bir şeyler. Yani böyle hani savunma sanayinde şu değil de Aselsan'da şu vesaire gibi onun gibi bir şeyler görmek lazım.
Gizlilik sözleşmesi falan, yani satın almak için gizlilik sözleşmesi falan yapsın.
Onlar zaten büyük beklentiler gitti. Şimdi 17 gitti, 18, 19. Şimdi 2 gün daha bunları fiyatlayacağız. 19'unda bu beklenti büyük oranda bitmiş olacak. Artık realize süreci 20'sinde de Merkez Bankası. Şimdi Merkez Bankası'ndan sonra eğer Türkiye'nin risk primi düşmeye devam ederse bu bizim piyasa için ekstra rally ortamı oluşturur. Yani hem enflasyon beklentileri artık yeniden oldukça yükseldi. Yani şu an baktığın zaman hani rakamlar havada uçuşuyor. Yani 55'ten başlıyor, 60'lar, 65'ler, 70'lere kadar gitti yıl sonu enflasyon tahminleri. Bu şirket finansallarını
Ama o TL fiyatlama, yani fiktif bir değer artışından bahsediyorsun.
ama nominal olarak sonuçta bizim borsa TL fiyatlanıyor.
Ha, tamam.
Yani reel CDS primi tabii orası ayrı bir dünya getirir.
Ama öbürkü CDS priminin düşüşü ayrı bir dünyaya getiriyor.
Yani hem enflasyonun yüksek hem CDS primin düşüyor. Bu bizim piyasaya ciddi rally getirir. Ama tersi olursa yani Merkez Bankası kararı sonrası CDS primleri yükselmeye başladı. Bu bizim kalsa da çok problem olmaz da yükselirse burası ciddi realizasyon getirir.
Ya da kaldı orada.
Bir önceki Merkez Bankası'nda CDS primleri 491'den hafif 500'ün üstüne çıkmıştı. Tekrar düşmüştü. Orada izlemek lazım. CDS primleri bence bizim kısa vadeli kılavuzumuz olacak piyasa açısından.
Doğru.
Orada bir düşüş görürsek ben borsada derim ki tamam artık buralarda geçildi. 7500, 8000 Allah ne verdiyse deyip piyasanın peşine takılırım. Yani oradaki linkimi koyarım.
Peki hocam orada ben şöyle görüyorum. Şimdi dolar bazlı yapsana grafiği bir bizim endeksi. Biraz böyle şeye böyle Üzeyir'le program yapınca biz şeye dönüyoruz. Kahve yaşlı muhabbete.
Muhabbete. <laughs>
Aselsan'da kaldık abi. Bak abi şimdi geldik 250 dolara, görüyor musun? Mayıs ayı başından beri geçemediğimiz yer orası. Şimdi yine oradayız.
Aynen.
O senin dediğin hikaye de abi büyük olasılık hani CDS'ler daha da düştü. Yani yabancı ilgisi arttı hikayesiyle bence 250 dolar geçilir. Büyük olasılık 300 dolara yine başlarız biz.
Yani şu 270 dolar civarı sonrasında üstü.
Yani bence 300 dolar hedefler abi öyle bir.
Zaten öyle bir durumda doların da biraz daha stabil kalma ihtimali artacak.
Ha.
Yani orada piyasanın yükselişi doğrudan dolar bazlı grafiğe etkileyecek. Tersi olursa bu sefer kurda bir yukarı yönlü hareket, borsada bir düzeltme. Tekrar hızlı bir şekilde 230'lar, 235'ler.
Evet evet.
Yani bence Merkez Bankası gerçekten ben bu toplantıyı bir öncekinden daha kritik görüyorum.
Evet.
Bir önceki toplantıda çünkü piyasa Merkez Bankası'nı tanımak istedi. Merkez Bankası piyasayı biraz yoklamak istedi. Yani ortada buluştular bir şekilde. Faiz artışı yeterli görülmedi ama metin yeterli görüldü vesaire.
Hı hı.
Ama bu toplantı piyasanın Merkez Bankası ile bence, daha doğrusu Merkez Bankası'nın piyasayla imtihanı açısından önemli bir olay. Yani ya bu imtihanı Merkez Bankası aldığı karar ve söyledikleriyle geçecek ve piyasa Merkez Bankası'na tam anlamıyla biat edecek ve güven göstergesi yapacak.
Hı hı.
Ya da daha önceki Merkez Bankası değişimlerinden çok kısa bir süre sonra gördüğümüz Piyasanın Merkez Bankası'nın test evresi başlayacak. Yani bu ihtimali göz ardı etmemek lazım.
Bence bu testleşme bir süre devam eder hocam. Yani ikinci de bitti olmaz. Biraz bu iş hemen çok kısa vadeli bakmayalım bence. O bir süreç meselesi.
Yani daha önceki Merkez Bankası süreçlerine atılacak olursa genellikle ilk 2-3 ay içerisinde o şey netleşiyor.
Ama burada başka bir şeyden bence bahsediyorum.
Yani burada bir mantalite değişimi var ama yine de görmek lazım.
Bakalım.
Yani ben bu toplantıyı o nedenle önemli görüyorum.
Peki.
Ya gerçekten piyasanın önünü açacak ve çok ciddi bir ralli başlatacağız ya da ufak da olsa bir düzeltmenin bu toplantı habercisi olacak. İnşallah pozitif tarafta olur. Yani şey olarak ama kritik olacak.
İnşallah. Biz yine mal alırız yani.
Yani ben şunu söyleyeyim.
Sen dediğin gibi 6200'lerde ben de böyle şey oldum ya, buradan satılır ama hani short yapmamak kaydıyla, aman ha, bu dönemde short yapmak için, yani bu rally'de short yapmak gerçekten yürek yemek ister.
Aynen.
Short nerede yaparım? Belki 6400'ün altında kuvvetli bir düşüş olursa, yani döndüğünü gördükten sonra short yapmak çok mantıklı. Ha, ben de Üzeyir gibi yaptım mı yaptım, hisseleri sattık mı sattık ama yeniden almak için bir tek alt tuşuna basar yani.
Gün içinde de enteresan çok iyi shortçu topluyor piyasa aslında. Yani bir an bir dönüyor böyle, aha bu sefer döndü dedirtiyor ve bir bakıyorsun short pozisyonlar artıyor.
Evet. Döndü. Yok abi.
Sonra tekrar bir geliyor bir daha yukarı.
Bence bu rallide bir tane kapanış, böyle sağlam düşen kapanış görmedikten sonra short büyük hata olur diye ben tahmin ediyorum. Ve bu piyasada da short'tan para kazanan adama da yani helal olsun demek lazım.
Şu an Ağustos vadeli sözleşmelerde diğer kısmında alıcılar tarafında 7000 kontrat falan vardı dün yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Satıcılar kısmında 20.000'in üstünde.
Her gün margin call zaten Takasbank'ın web sitesinden kontrol edebilirsiniz.
Aynen.
Margin call miktarları artıyor yani.
Ama dediğim gibi hani belli yerlerde belli şeyler denenebilir ama o şeyde ısrarcı olmamak lazım. Yani ben dediğim gibi 6250 civarı benim için dedim ki ya bu 6500-550'yi bekliyorduk ama yani öyle bir zorlanma görüntüsü vardı ki o 6000-6250 dedik.
Evet.
Buralarda herhalde bu iş artık bir döner, en azından ufak da olsa bir düzeltme olur ama orayı geçince hareket ivme kazandı tekrar.
Döner. Geçer. Geçer.
Tekrar bir oturup izlemek lazım.
Peki abi.
6402 pardon kaçtı stop noktamız?
6400.
6400 250 idi.
6400 civarları.
Civarı stop seviyemiz olmak kaydıyla taşıyoruz dedik.
Haberlere bakalım gel abi. Yine işte bu Türkiye-Suudi Arabistan arasında yatırım, savunma işbirliği anlaşmaları var.
Telekom vesaire gibi birçok alanda.
Herkesin gözü kulağı tabii Türkiye Varlık Fonu'ndaki şirketlere yöneliyor. Tabii mesela şimdi Suudi Arabistan, ya Türkiye'de sigorta sektörüne yatırım yapabiliriz deyince hemen akla Türkiye Sigorta geliyor.
Türkiye Sigorta. Savunma deyince Aselsan geliyor, Otokar geliyor.
Hemen sen geliyor. Ya da işte şey geliyor, adını sen söyle.
Telekom deyince Turkcell, Türk Telekom.
Telekom geliyor, Turkcell, Türk Telekom geliyor. Maden deyince Kozal <laughs> geliyor.
Kozal geliyor. Ya Varlık Fonu ve TMSF de maşallah şey gibi, süpermarket gibi.
Evet.
Ne istersen var yani.
Maşallah.
Hangisinden ne vereyim abi?
Merak eden bütün yatırımcılar Türkiye Varlık Fonu'nun portföyü zaten kendi web sitesinde ilan edilmiş durumda.
Aynen aynen. Havacılıktan bankacılığa, sigortacılıktan savunmaya ne ararsanız.
Evet, her şey var orada. Şimdi hocam dün önemli haberler arasında sabahtan Aselsan haberi gelmişti. Uluslararası bir müşterisinden 123 milyon dolarlık iş aldı. O zaten bence fiyatlara girdi.
Aynen.
Orada çok önemli bir şey yok.
Doğan Holding Milpa'yı sattı.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Yani Milpa, ben borsada yani 97'den beri varım.
<laughs>
Milpa herhalde çok daha eskiden beri var da hiç hani bir kez bile almışlığım var mı desem benim yok.
Benim de yok. Yani inan grafiğini bile bir an var ya, hatta sen deyince lan hala duruyor mu diyor, merak ettim bakayım dedim.
Benim de yok. Yani bilançosunda hiç baktığım, merak ettiğim de bir hisse değil. Belki yeni alıcısıyla bir kaderini değiştirir. Bir çağrı olacak ama fiyat tabii satın alma fiyatı çok aşağıda olduğu için hani yatırımcılar şey olarak düşünmesin.
Mipaz'dı değil mi?
Çağrıdan para kazanır mıyız? O zor. Koç Holding'de Aygaz'ın bir süredir devam eden bu birleşme bölünme hikayesi sonuca doğru gidiyor. Biliyorsun Aygaz'ın elinde Koç Finansal Hizmetler senetleri vardı. Bunları Koç Holding'e devrediyor. Şimdi o tabii o varlık gidince Aygaz sermaye azaltacak. Koç Holding de bu varlıkları almak için hocam sermaye artırımı yapıyor biliyorsun. Dolayısıyla yatırımcılarımızın, şu andaki yatırımcılarımızın elinde bir Aygaz azalması olacak ama hiç endişe etmesinler. Bir Aygaz karşılığında da 0 nokta yuvarlak hesap 79 tane Koç Holding portföylerine gelecek. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bunun günün önemli haberleri bu. BIST 100'ü bolca yorumladık. Cümlemizi tekrar kuralım. Kısa vadeli traderlar için 6400'ün altında bir sat al imkanı olur ama ya ben borsaya öyle çok bakamıyorum. Gün içinde birkaç tane yani bakıyorum, akşam eve gidince bakıyorum diyenler için pozisyonlarını koruma zamanı diye biz düşünüyoruz. Perşembe günkü CDS Merkez Bankası kararı önemli. Merkez Bankası kararından sonra CDS'ler eğer bir artarsa o zaman tekrar değerlendirmek lazım.
Evet, burada iki tane şey söyleyeyim. Çarşamba akşamı bir webinar yapacağız.
Ha, o da var.
Yani sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştık. Oraya kayıt olabilirsiniz. Orada Merkez Bankası kararı öncesi görüşlerimizi paylaşıyor olacağız.
Evet.
Yine Perşembe günü de seninle karar esnasında canlı yayında olacağız burada YouTube kanalımız üzerinden.
Canlı yayında. Geçen sefer yapmıştık. İşte şu oldu, bu oldu falan diye.
Evet.
Değil mi?
Yani o dönem metni beğenmiştik hatırlarsan. Yani ya faiz şeydi ama metin güzel, hani bunun devamı gelir diye.
Evet. Kısacık bir metin abi. Böyle
Aynen, çok güzeldi. Özlediğimiz özetlikte, sadelikte.
bakalım bu sefer ne oluyor?
Bakalım bu toplantı nasıl olacak?
Olacak. İnşallah güzel olur abi.
Bu iki yayında hatırlatmış olayım ben.
Abi şimdi yatırımcı sorularına ne yazık ki geçemeyeceğiz. Çünkü 9:51 olmuş. Mako bize saatte işaret ediyor ama bugün önerdiğimiz hisseleri en azından yazalım. Mako izin verirsen AKSA ile başlayalım abi.
Çok kısa grafiklerini göstererek geçelim o zaman.
Evet.
Aksa'da yani son dönemdeki sıkışma alanı yukarı yönlü geçilmeye başlamış. Yani bugün özellikle 3.30'un üzerindeki hareket hisseye yeniden bir ivme.
Evet. Abi çünkü bütün kağıtlar böyle zirveyi geçen formatlar olduğu için biraz şey yaptık.
Yani dolar bazında bakıyorum.
Sen dolar bazlı bakıyorsun.
Ben de bakıyorum bir değişiklik var burada.
Nerede?
Algılamaya çalışıyorum. Yani nedir ne değildir diye. Yani buradaki sıkışma alanı geçilmiş durumda.
Evet, aynen.
85 lira civarı. Yani buranın üzerinde pozisyon tutulabilir. Bazen böyle şaşırıyorum şeyleri görünce. Ya diyorum burada bir değişiklik var ama inanamadım, buraya bakıyorum. Ben bir şey yanlış görüyorum <laughs> diye.
Ben de bir keresinde abi öyle oldu. Başka bir kağıt kalmış. Onun üzerine Allah Allah diyorum ulan. Hiç alakası ama bozmamaya da çalışıyorum. Neyse fark ettik ama mavi abi.
Vallahi, aynen.
Güzel. Perakende sektörünün sevdiğimiz hisselerinden biri.
Yani ben burada hala kendi devam ettiğim için dün çok güçlüydü zaten. Yani burada biraz belki marjı da aşağıya bırakmak lazım şuraya.
Güç topladı orada.
85-30, 85 civarı stop. Bence pozisyonlar taşımaya devam.
Abi bak küçük bir şey söyleyeyim. RSI bak görüyor musun? Geri çekilirken bile 70'in altına hiç inmemiş bile.
Aynen.
Güzel, güçlü bir görüntüsü var.
Ve şimdi tekrar bir dönüşte var. Yani burada 85 stop pozisyon devam yani en kötü.
Son Sabancı Holding haberi.
Yani piyasa devam ediyor. Burası da devam. Zirveler görülmeye devam ediyor endeksle beraber. Yani buradaki risk dediğim gibi piyasa riski. Eğer Merkez Bankası kararı sonrası Türkiye'nin CDS priminde bir hareketlenme olursa öncesinde de çok yakın takip etmek lazım. Bence çarşamba, perşembe CDS günü. Yani orayı takip etmek lazım. Orada bir geri çekilme görmediğimiz, yani düşüş, yükseliş görmediğimiz müddetçe burada da pozisyon korunabilir.
Bunlar da pozisyon.
Ben kabaca 52.30, 52.60 o bölgenin stop seviyesi olabilir burada da.
Sabancı'da.
Aynen.
Evet. Yani bir 5 günlük ortalamayı mesela stop kabul edip orada Sabancı'da ya da böyle endeks 30 kağıtlarında pozisyon tutabilir.
Aynen izlenebilir.
Evet. Saatlerimiz 9:53 oldu. Hatta 54 oldu. Bugün Üzeyir'le birazcık bolca borsa konuştuk. Endeks konuştuk. O yüzden gelen soruların hiçbirine cevap veremedik. Üzgünüz, özür dileriz. İnşallah bir dahakinde telafi ederiz hocam.
Aynen. Çarşamba akşam uzun uzun konuşuruz inşallah.
Konuşuruz.
Orada sorulara da cevap veririz.
Lütfen bize gönül koymayın. İnşallah bir sonraki yayında açığımızı telafi ederiz. Herkese katılımın için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.